Luxor, Mısır. Nil Nehri'nin doğu kıyısında milattan dört bin yıl önce yapımına başlanmış olan Carnac Tapınak Kompleksi'nin harabeleri yer alır. Eski Mısır toplumunda firavunlar kusursuz insanlar olarak görünür. Herkesten daha üstün yaşayan tanrılar olarak tapınılırlardı. Bu dini hiyerarşi binlerce yıl boyunca her şeyi değiştirecek olan bir firavunun tahta çıkışına kadar devam etti. Firavunun adı Akhenaton'du. Efsanede anlatıldığına göre Akhenaton yıldızlardan inmişti. Tahta çıkar çıkmaz da çok tanrıya tapınmayı yasakladı. Eski tanrıların yerine de Akhenaton'la ilişkisini sürdüren ve onu doğurmuş olan tek bir güneş tanrısını yerleştirdi. Bu tanrının adıysa Aten'di.
What we have with Akhenaton is a very brief period of time when Egypt radically departs from its standard behavior.
Akhenaton, Mısır'da çok kısa bir süre tahtta kalmasına rağmen standart davranışlardan radikal bir kopuşa yol açtı.
We see Akhenaton is becoming obsessed, saying that he can contact the gods.
Akhenaton'un tanrılarla teması olduğunu söylediğini görüyoruz.
Also, he is remodeling the way he looks, not physically, but on his monuments.
Ve aynı şekilde bütün anıtlarında kendi görüşünü tanrılaştırmıştır.
Akhenaton looked very odd, and the other statues that were created during that time all featured elongated heads, bizarre bodies, and chicken legs.
Akhenaton'un tipi çok gariptir. O dönemde yapılan bütün heykellerde kafalar uzundur. Gövdeler tuhaftır. Bacaklar tavuk bacağıdır.
The whole reign of Akhenaton leads us to think that he had contact with extraterrestrials.
Akhenaton'un hüküm sürdüğü dönem bize uzaylılarla temas kurulduğunu düşündürür.
Akhenaton'un karısı Nefertiti ve çocukları da uzun kafalı olarak resmedilmişlerdir. Firavun ve onun soyundan gelenlerin bu şekilde gösterilmiş olmasının acaba özel bir amacı var mıydı?
Clearly, Akhenaton and various other people were confronted with deities who had these elongated skulls.
Belli ki Akhenaton ve bazı başka insanlar uzun kafaları olan tanrılarla karşılaşmışlar. Bu nedenle de kafalarına yeniden şekil vermişler çünkü bu şekilde tanrılara daha yakın olmuşlar.
And so they reshaped their heads because this somehow would bring them closer to the gods and maybe even in contacting or being amongst the gods.
Hatta belki de tanrılarla temas kurduklarını ya da onlardan biri olduklarını göstermişler.
Güneş tanrısı Aten, bazı antik astronot kuramcılarının düşündükleri gibi dünyayı ziyaret eden bir uzaylı mıydı? Yoksa bizzat Akhenaton'un soyunun uzaydan gelmiş olması mümkün mü? Belki de Akhenaton Aten'den mesajlar alıyordu. Hükümdarlığı sırasında Mısır toplumu üzerinde muazzam etki yaratmış mesajlar.
They visited him. He had actual physical contact with them.
Onu ziyaret ettiler.
And so that was the reason why he instituted this one God rule.
Onlarla fiziki temas kurdu aslında. Zaten bu yüzden tek tanrılı dini kurdu ülkesinde.
And another theory is also that Akhenaton himself was, in fact, half human, half extraterrestrial.
Akhenaton'un yarı insan, yarı uzaylı olduğunu öne süren başka kuramlar da vardır.
Akhenaton on yedi yıl hüküm sürdü. Ölümünden sonra güneş tanrısı için kurduğu muhteşem şehir kısmen yıkıldı. Heykelleri parçalandı. Bazılarında yüzü çıkarıldı. Bazılarının Firavun'a mesajlar gönderdiğine inandıkları güneş tanrısı Aten ise kayıtlardan bütünüyle silindi. Antik astronot kuramcıları bunun Firavun'un uzaylı varlıklarla ilişkisinin üstünün örtüldüğü bin yıllık bir dönemin başlangıcı olduğunu söylüyor.
All the other pharaohs left wall descriptions and describing their glory and brilliance, but for some reason, around Akhenaton, it was all scribbled out, as if to hide them, like an ancient cover-up.
Duvarlarda bütün firavunlar bütün şan ve şerefleriyle resmedilmişlerdir. Ama neden bilinmez, Akhenaton'a dair ne varsa silinmiş. Saklanmıştır sanki, üstü örtülmüştür.
Could this be because Akhenaton was perhaps actually extraterrestrial?
Bunun nedeni acaba Akhenaton'un aslında uzaylı olması mıdır?